Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Kıymetli izleyenler, Turas Kartalı tatbikatı ile Hava Kuvvetleri İşbirliği'ni, Nahçıvan'daki kara tatbikatıyla da Kara Kuvvetleri'nin müşterek harekat kabiliyetini test eden Türkiye ve Azerbaycan orduları, gövde gösterisini donanmalarıyla Doğu Akdeniz'e taşıyacak. Hazar Denizi'nin güçlü donanmalarından birine sahip olan kardeş ülke Azerbaycan, Türkiye'nin öncülüğünde icra edilen Akdeniz Kalkanı Harekatı'na katılmaya hazırlanıyor. Türkiye'nin denizlerde düzenlediği tatbikatlara her dönem yüksek katılım sergileyen Azerbaycan donanması, Akdeniz'de ticaret ve enerji güvenliğinin sağlanmasında Türkiye ile işbirliği yapacak. İki ülke deniz kuvvetleri arasında konuya ilişkin çalışmaların nihai aşamaya getirildiği öğrenildi. Tatbikata ilerleyen dönemlerde Kazakistan ve Türkmenistan da dahil olabilir. Öte yandan Tunus, Libya, Cezayir, Lübnan, Gürcistan ve Arnavutluğun da katılımı planlanıyor.